Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün on Haziran Cuma günü. Dünkü haber akışından sonra bugün size dünkü haber akışından sonra gelen açıklamayı daha detaylı bir şekilde açıklamak istedim. Evet, dün akşam saatlerinde yani yedi sularında arkadaşlar e, Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından enflasyon döviz e, karşısında bazı önlemler açıklanacağı ifade edilmişti ve bu açıklamalardan sonra da gece geç saatlere doğru da ilk e, önlemin kendisi ifade edilmişti. Ancak burada açıklama biraz eksik gelmişti. Neydi o açıklama arkadaşlar? Yaklaşık on bir sularında dün gece e, G E S yani getiri endeksli senet getirileceği arkadaşlar e, Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından açıklanmıştı. Bunun detaylarını size verecektik ancak ne dayanağı arkadaşlar, yani neye dayandığı getirinin, hangi vadede olacak, ne kadar e, yüzde bir gelir getirecek arkadaşlar, bunlar açıklanmadığı için bu bizim yapacağımız e, size ifade ettiğim arkadaşlar açıklamayı aslında dün yapamamıştık. Bugün arkadaşlar biraz önce bir açıklama geldi altı buçuk sularında. Bu arkadaşlar G S yani gelir endeksli senet. Gelir endeksli senet nedir arkadaşlar? Burada siz aslında getirisi bir şeye sabitlenen, dayanan, yani aslında bu açıklamada da gösterildiği gibi D H M İ yani Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nden ve arkadaşlar K E G M burada arkadaşlar bu iki kurumun getirdiği gelirler üzerinden bir pay verilecek. Daha doğrusu kar payı verilecek. Dolayısıyla burada arkadaşlar bir oran var. O oranda yıllık olarak bileşik olarak hesaplandığında yüzde yirmi üçe tekabül ediyor. Ancak burada açıklamalara göre isterseniz baştan gidelim. Bugün duyurulduğu yazıyor burada ilk açıklamada. Talep toplama dönemi on beş Haziran'la yirmi iki Haziran arasında olacak ve yirmi dört e, Haziran tarihinde valör başlayacak arkadaşlar ve yüz seksen iki gün olarak bu e, senet düzenlenmiş. Burada kodu var arkadaşlar. İtfa tarihi yani bitiş tarihi de yirmi üç Aralık olarak gözüküyor ve üç ayda bir arkadaşlar burada açıklamada olduğu gibi bir ödeme yapılacak. Her üç ayda bir de yüzde beş nokta otuz iki arkadaşlar ödeme yapılacak. yüz liranın beş nokta otuz ikisi gelir olarak size kupon ödemesi kar payı olarak dağıtılacak arkadaşlar. Ve bu kar payları da geçici olarak yüzde sıfır stopaj uygulanacak. yirmi iki e, arkadaşlar e, pardon yirmi üç Eylül ile yirmi üç Aralık arasındaki kupon ödeminde stopaj oranı sıfır olacak diye en son cümlede okuduğunuz gibi arkadaşlar. Yani biz burada e, arkadaşlar sabit getirili bir e, senet alacağız ve bu senette gelire endeksi olacak. Bu gelir de arkadaşlar D H M I ve K E G M'den sağlanan e, gelire bağlı olacak. Tahmini bir gelir varmış arkadaşlar. Bakın burada üç yüz milyon T L, beş yüz altmış beş milyon T L gibi rakamlar. Bu rakama bağlı olarak ödemeler gerçekleşecek e, ve ilk kupon ödemesi yirmi üç Eylül'de gerçekleştirecek. yüz liranın beş nokta otuz ikisi burada ödenecek. Sonrasında yirmi üç Aralık'ta bir beş nokta otuz iki daha verilecek arkadaşlar T L olarak eğer yüz lira yatırırsanız. Bu şekilde arkadaşlar ödeme olacak ve ana parayı da siz yine aynı tarihte yirmi üç Aralık'ta alacaksınız. Ayrıca en az bin T L ile buraya katılım sağlayabileceksiniz. Bunu da ifade etmişler. Kısacası devlet iç borçlanma senedi getiri endeksli senet arkadaşlar burada devreye alınmış oldu. Burada arkadaşlar baktığımızda çok büyük bir durum olmadığı gözleniyor. Herkes süper bono beklerken böyle bir enstrümanın yaratılması çok çok talep görür mü bilemiyorum. Kısmen talep olacaktır mutlaka ama burada arkadaşlar benim gözlemlediğim şu an için çok büyük bir rakam değil. E, süper bono hissiyatı yaratıldı ama burada dün de sizlerle baktıktan sonra arkadaşlar dolar yükselmişti. on altı seksenlere kadar geldikten sonra tekrar on yedilerin üzerine çıkmıştı. Dün açıklama eksik gelince. Bugün de on altı doksan beşlerdeyken bu açıklama geldikten sonra arkadaşlar, yani bugün geldikten sonra tekrardan on yedi on yedi onlara geldik. Yani piyasa bu oranı tatmin edici bulmadı demek istiyorum. Tabii ki bunu değerlendireceğiz. altı aylık arkadaşlar yüzde on on iki pardon yüzde on iki on üç arası, arasında bir getiriyi bileşik olarak almak isterseniz buraya yatırabilirsiniz. Tabii ki yatırımcılar kararı verecek. Herkese iyi akşamlar. Analiz videosunda görüşmek üzere.